Yaratırken amonyağa ihtiyaç duymadı. Tıpkı Wella Soft Color gibi. Türkiye'deki ilk geçici yumuşak boya. yirmi yıkamaya kadar dayanır. Saçlarınızda doğal ve parlak renkler yaratın. Wella Soft Color.
Wella, perfectly you.
Bahar kokulu Ace ile eviniz mis gibi kokar. Mikropların barındığı yerlerde, mutfağın genel temizliğinde, banyoda lavaboyu küveti temizlerken mikroplara karşı en sağlıklı sonucu bahar kokulu Ace ile alırsınız.
Bahar kokulu Ace. Hijyenik temizlikte gönül rahatlığı, bahar ferahlığı.
Hürriyetten eşi görülmemiş mükemmel bir armağan daha. İthal John Life çok amaçlı ışıldak. İster el feneri, ister floresan masa lambası, ister ikaz lambası olarak kullanın. Pille ya da adaptörle. John Life çok amaçlı ışıldak, Hürriyet'ten sadece yirmi dokuz kupona. Evde, tatilde, otomobilde. Işık gereken her yerde John Life çok amaçlı ışıldak. Hürriyet'ten sadece yirmi dokuz kupona. John Life çok amaçlı ışıldak için ilk iki kupon yarın. Süper kupon, mega kupon yok. Sakın kaçırmayın. Hürriyet, büyük gazete.
Bu poşet deterjanlardan yeni Mintax tozun farkı nedir?
Domates, ıspanak ne ararsan var.
Bunlarda da.
Var mısın? Lekeleri kim daha iyi çıkaracak?
Ne fark olabilir ki?
Yeni Mintax'ın farkı mavi boncukları. Çamaşırı yıkadım. Sen hala yıkıyor musun?
Bu lekeler öyle kolay kolay çıkar mı?
Yeni Mintax'la çıkar. Farkı görüyor musun?
Hayret, seninkinde lekeden eser kalmamış bile. Nasıl becerdin?
Mintax'la canım, Mintax'la.
Ben de yıkarım Mintax'la.
Mintax, fiyatı küçük, becerisi büyük.
Bu da benim kız kardeşim. Çişim var. Çişini yapıyor, çişini yapıyor. Babası kakalıyor. Bir, iki, üç.
Can Bebe, sağlıklı, esnek çocuk bezi.
Çişim var.
Üstün Alman temizlik teknolojisinden bir yenilik daha. Kosla sıvı. Her cins çamaşırda, beyazda, renkli de. Deterjana ekleyin, kiri lekeyi yıpranmayı unutun.
Bu kumaşa mı?
Dökün lekenin üstüne.
Yapma!
İşte fark burada. Kosla sıvıda çamaşır suyu yok. Kosla sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Ya ev temizliği?
Her yerde. Kokusuz hijyen sağlar. Kosla sıvı.
Gerçekten çamaşır suyundan çok çok öte.
Okula geç kaldım.
İşe geç kaldım.
Okula gidenler, işe gidenler. Şimdi herkesin her odanın çalar saati olacak. Çalar saatiniz Milliyet'ten.
İnanılmaz. Sadece on iki kupona.
Bu saatler her masaya lazım. Bu saatler her odaya lazım. Kurma derdi yok. Elektronik. Milliyet'ten on iki kupona.
Düşünün, on iki kupona.
Çalar saat için ilk kupon yarın Milliyet'te. Düşünün, on iki kupona herkesin çalar saati olacak. Yarın mutlaka Milliyet'te.